Biz bir şey yaptık ve arkadaşımla hiç denemeden 25 saatlik kürek dersi aldık. Bu sabah ona gidiyoruz. Saçlarımı iyice kurutuyorum çünkü hava 10 derece. Bu arada herkes soruyordu işte bu mevsimde gidilir mi falan diye. Ben yıllar önce yelkene de böyle başlamıştım. O yüzden sıkı giyinip yola çıkıyoruz. Ve kesinlikle küreğe başlamamızın Kimler Geldi Kimler Geçti dizisiyle alakası yok. Hatta bu furyanın bitmesini bekledik ve ondan sonra girdik diyebilirim. Bizimkisi sabah 8'de gitmelik bir aktivite olsun diye ve Ekürüm Naz da geliyor. Bu arada biz kürek dersine başlamaya 4 gün önce karar verdik. Suadiye Kürek Kulübü'ne geldik. Normalde deneme dersi de alabiliyorsunuz ama biz bu konuda çok istikrarlı olduğumuz için 25 saatlik aldık. Tecrübeli insanları görünce de biraz canımız böyle daha çok çekti denize çıkmayı. 15 dakika boyunca kürek nedir, nasıl tutulur, nasıl çekilir gibi aslında karada bir eğitim alıyorsunuz. Sonrasında denize açılıyorsunuz. Hatta nasıl bineceğinizi de gösteriyorlar. İlk kurbanımız Naz oldu. Biraz iskelenin orada kürek çektikten sonra denize açılıyorsunuz ve şansımıza bugün 100 metre ilerimizde yunuslar atlıyordu. Aşırı romantikti. Ben bunlara bakarken kürek çekmeyi unuttuğum için bir tık azar yedim. Kolay olduğunu söyleyemeyeceğim ama oldukça keyifliydi. Denizin üzerine olmak bana her zaman çok iyi hissettiriyor. Biz de şöyle bir toplantı yapalım diye Espresso Lab'e gelip günü bitirdik.